Bitmedi mi daha ütü? Ben yaparım dedim ya. Yok ille inat kendi yapacak. Ay neler neler almış kardeşim. Aman tanrım şu elbise. Oh my god. Oh my god. Baksana şunlara Gülseren. Oldu mu ha? Yakıştı mı? Olmaz mı? Alman malı bunlar, Alman. Hepsi full kalite. Ah, çok güzel. <laughs> Wunderbar. Bak kahvaltıda bayat ekmeğe paydos. Bak tost makinesi getirmiş Özkan. Ay, ay neler neler. Aman tanrım. Aman tanrım, oh God. Erdbeer şokolade. Köyünde gibi hissediyorum kendimi. Köyünde ben bunlardan yerdim. Alsana.
Yok istemiyorum.
Çilekli çilekli.
Ya istemiyorum.
Kız çok lezzetli. Leka leka.
Git istemiyorum dedim ha.
Ay ne bağırıyorsun be? Allah Allah. Bak. Onları da Hazal almış işte bak. Ya, ne olsa evlat işte.
Hmm, on yıldır arayıp sormadığı evlat.
Ay Gülseren. Biraz yumuşa be. Adam sonunda geldi mi? Geldi. Sana niye gittiğini anlattı mı? Anlattı. Sen niye habire böyle hala bak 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 bak. Ama Allah için ağzında iyi laf yapıyormuş ha.
Ne?
Ne güzel kıvırıverdim böyle. Benim alnım ak, <laughs> yüzüm pak filan.
Ağzını topla Keriman Hanım.
Niye toplayacakmışım be? Niye toplayacakmışım? Adamın koynuna giren sen değil misin ha?
Ya yeter vallahi yakacağım ha. Yakacağım yeter. Katil edeceksiniz beni ya.
Aa.
Evet ben daha boşanmadım. Kimsenin de koynuna girmedim. Bunu da Özkan için yapmadım. Kendime saygımdan yaptım.
Boşanmadın tabii. Boşanmak öyle kolay mı?
Evet o kadar kolay. Bir sene önce boşanma davası açtım ben. Özkan benim için bitti, bitti.
Hmm. Acaba sen Özkan için bittin mi ha?
Ne diyorsun sen ya?
Ya Gülseren bu kadar şey olma diyorum ya. Ben istiyorum ki Özkan'la tekrar bir araya gelesiniz işte. Önemli olan, mühim olan sizin mutluluğunuz.
Ya ne mutluluğundan bahsediyorsun sen? Sizin için her şey para, ben bilmiyor muyum sanki? Ne yaptın ettin, Özkan'ın kefaletini buldun, hapishaneden çıkarttın. Bravo sana. Çünkü Hazal için tek başına para koparamadın değil mi? Ama Hazal'ı sattırmayacağım size. Başaramayacaksınız. Çekil.
<laughs> Köprüyü de sattırmıyorlardı. <laughs> Niyet önemli, niyet. Sen ona bak. Biz istedikten sonra. Ama bu erkekler var ya. Ay.